Onur, bu oyuncakları buraya atmayı nasıl başardınız? Yani şu elimde şu çubuk olmasa ben bunları size nasıl vereceğim? Bak buna yetişemiyorum bile Onur. Yetişemiyorum bile buna. Aa, yetişemiyorum. Bunu veremeyeceğim size. Kaldı bu çatıda. Devran kaldı oyuncağın çatıda. Veremiyorum.
Arkadaşlar dev yarışa hoş geldiniz. Devran Onur kanalından arkadaşlarıyla birlikte bisiklet yarışı yapacağız. Apartmana döneceğiz. Başla. Wow, çok iyi ya. Hadi Onur. Oğuz birinci geliyor. İkinci geldin. Zehra üçüncü. Kaan dördüncü. Devran beşinci. Onur yok. Ve Onur altıncı geliyor. Sondan birinci oldu Onur. Çak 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 çak.